Sor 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 sor, haydi sen sor.
Rüzgardan nasıl elektrik elde edilir?
Senin için bu soruyu dedeme sordum ve cevabını öğrendim. Daha önce vantilatör gördün mü? Ya da uçak kanatlarındaki dev motorları. İşte bu motorlar yakıtlarından ya da elektrikten aldığı güçle pervaneleri döndürüyorlar ve rüzgar oluşuyor. Rüzgardan elektrik oluşturmak için de bunun tam tersi gerekir. Yani önce rüzgar pervaneleri çevirir, sonra bir jeneratör bu gücü elektriğe dönüştürür. Tabi rüzgar değirmenleri gökdelenler kadar büyük oluyor. O yüzden o kadar güçlü dönüyor ki bütün mahalleye yetecek kadar elektrik elde edilebiliyor. Rüzgar değirmenlerinin en güzel yanı temiz ve sonsuz enerji sunuyor olması. Mesela kömür ya da benzin dünyamızda limitli miktarda var ve bir gün bitecek. Üstelik bunlar yaydıkları dumanla etrafı kirletiyor ama rüzgar gücü öyle değil. Hem tertemiz bir enerji dünyayı kirletmiyor hem de her zaman orada bizim için dönmeye devam ediyor.
Sor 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 sor, haydi sen sor.
1000'den fazla özel çizgi film bölümü Pepee TV'de. Düşlediğin her şey Pepee TV'de. Sen mutlu ol diye.